Çok değerli abilerim, kardeşlerim, hatta öğrencilerim, toplanmamızın bu gazeteci abilerim, gazeteci arkadaşlarım, bugünkü burada toplanmamızın bir tek amacı var. on Ocak Çalışan Gazeteciler Günümüzü kutlamak için sizlere bir kahvaltı tertip etmeyi düşündük. Gerçekten teşrif etmeniz bizi çok mutlu etti. Bunun haricinde herhangi bir amacımız ve niyetimiz yok. Biraz duygusalım. Şöyle ki e, konuşmaların en zor olduğunu düşünüyorum. Çünkü basının önünde olmak zor. Ama hep dediğim gibi başta da abi, arkadaş, öğrenci kitlesi olduğu için böyle bir duygusal aile bağlılığımızın da olduğunu düşünüyorum. Öncelikle afiyet olsun. Sonrasında akşam oturup arkadaşlarımızla değerlendirdik. Basınla özel eğitimin aslında ortak bir yanı da var. En büyük paydamız mesai kavramımız yok. yedi yirmi dört, sizler de öyle, bizler de öyle. Nasibimizin, rızkımızın, işimizin peşindeyiz. Sabahın köründe, akşamın geç vakitlerine kadar e, işimizin peşindeyiz. Onun için hepinizin gününü canı gönülden kutluyorum. E, tekrar geldiğiniz için teşekkür ediyorum. <clears throat> Şimdi içinde bulunduğumuz kurumdan biraz bahsetmek istiyorum. Aslında iki bin on dokuzda açıldık. Ta o gün sizlerle buluşmayı çok hesapladık ama malum açıldıktan yedi ay sonra Mart ayında bir Covid olayı oldu. Açılışımızı yapamadık. Programlarımızı erteledik. Çünkü gözlerinizden de okuyorum. Aksaray'ımızda böyle bir kurum var da haberimiz olmamış der gibi bir haliniz de var ki öyle de. Şimdi biz bu yola doksan sekizde çıktık. Beş arkadaş. Hikayemiz bu. iki bin on dokuzda biliyorsunuz o süreçleri, iki bin on dörtte dershaneler Türkiye'de kapatıldı. Temel liseye geçiş zorunlu kılındı. Temel liseye geçişte yerler verilip okullar yapılacak denildi. Ama bu e, protokoller çok uymadı. Biz arkadaşlarımızla oturup karar verdik. Ya tamam ya devam. Tamam desek, basın olduğu için çok rahat konuşuyorum. Öyle tecrübeler çöpe atılıyor gidiyor. Aksaray'dan firmalar çıkmıyor. Üç sene, beş sene çalışılıyor, kapatılıyor. Bir şekilde insanlar öldü mü kurumlar da ölüyor. İnsanlar işi bıraktı mı kurumlar da işi bırakıyor. Bu böyle olmasın, devam etsin, bizden sonra da devam etsin diye tabiri caizse kazandığımızın elli yıl birikimimizin hepsini bu içinde bulunduğumuz kuruma yatırım yaparak Aksaray'ın eğitiminde biz varız diye yola çıktık. Çok şükür hamdolsun çok da iyi bir kurumumuz var.
Bizden sonra da devam edecek. Vizyon Akademi Türkiye'nin birçok okullarından daha da iyi. Onu bir kere söyleyeyim. Ee, bir yerel marka oluşturmaya çalıştık. Hiçbir tabela ismini almayı düşünmedik. Çünkü biliyorsunuz on dört yıl gibi bir uzun süre finalin Aksaray temsilciliğini yaptık. Ha, ya onlar biraz güzel gibi gözüküyor ama gelişmenizi engelliyor. Dolayısıyla kendi markamızı VİAFEN olarak kendimiz oluşturmaya çalıştık. Çok keyifliyiz, başarılıyız. Aksaray'ın eğitiminde öğretmeninden öğrencisine, velisine varana kadar insanlara dokunduğumuzu düşünüyoruz. İçinde bulunduğumuz kurumda Türkiye birincilerimiz var. Her alanda, her alanda akademik başarı olarak, sportif başarı olarak her şeyde çok mutlu, keyifli işler yaptığımızı düşünüyoruz. Şimdi içinizden birçoğunu gördüğümde hep benim Aksaray Spor aklıma geliyor. Biliyorsunuz iki bin üç iki bin altı yılları arasında bana göre uzun bir süre, dört yıl gibi bir süre Aksaray Spor Kulüp Başkanlığı yaptım. Siz sanmayın o heyecanımı ben bıraktım. O heyecanım burada basketbolda, voleybolda aynen devam etmekte. Bu konu açılmışken onu da söyleyeyim. Voleybolda buradan kendilerine de çok teşekkür ediyorum. Kuzeyboru Aksaray'ı Türkiye'ye tanıtan bir kurum olmuş. Bunu en son Türkiye finallerine gittiğimiz grup maçlarında da bizzat gördüm. Ee, ve bir takımımız oluştu. Aksaray'da hiç bütün okullarımızı yendi. Yozgat'taki programda da Ankara T E D Koleji'ni üç sıfır, Kayseri şampiyonluğu üç sıfır, Çankırı şampiyonluğu üç sıfır yenerek bizim kendi ilkimiz olarak yirmi yedi takımın içinde kalarak İnşallah karşımızdaki günlerde Türkiye'de, Türkiye finallerinde Aksaray'ımızı temsil edecek bir e, oyun sergilediler ortaya. Bunu da gene sizin aracılığınızla paylaşacağım. Biliyorsunuz basket okullarımız var bizim Metropol'le birlikte. on sekiz yıldır o basket konusunda da hep şampiyonuz. Ama iller arasında bir şey yapamıyorduk. Bu yıl hem kız basketbol şampiyonuyuz hem erkek yıldızlar, büyük erkeklerde şampiyonuz. O grup maçları da Aksaray'da olacak. Oradan da bir sürpriz yapacağız diye düşünüyoruz. Çünkü birçoğunuz biliyor, bütün okullara bu sene yüzün üzerinde sayı atarak biz burada varız, biz bu işin artık kompetanlığını yapacağız diyecek güce geldi çocuklarımız. Bu eğitim olunca konu ben fazla sizi yormak da istemiyorum. Ee, tekrar şunu söylemek istiyorum. Bu kahvaltı sadece sizin için, başka bir amacımız yok. Bizi de tanıyın.
Kendi izlenimlerinizi eğer okulumuz hakkında yazarsanız buna da çok mutlu olurum. Bütün eleştirilere de, eleştirilere de açığım. Şöyle olsun, böyle olsun bir e, yazı, basın yazısı da dağıtmayacağım. Ne görüyorsanız, ne duyuyorsanız eğer bize geri dönütler yaparsanız çok mutlu olurum. Ama okulumun fiziki yapısını da şöyle hafifçe bahsetmek istiyorum. Bizim okulumuz on bin metrekare üzerine kurulu, iki bloktan oluşur. Karşıda spor kompleksimiz, kongre merkezimiz, yönetimimiz ve kafeteryamız bulunmakta. Muhasebet işlerimiz, öğrenci işlerimiz bulunmakta. Şu an içinde bulunduğumuz binada sadece eğitim yapmaktayız. otuz iki tane dersliğimiz, dört tane amfi sınıfımız, bir tane sınav salonumuz ki dört yüz metre mesela Türkiye'de hiç yok. Bir tane dört yüz metre üç yüz seksen kişilik kütüphanemiz, altlarında mescitlerimiz, komplike bir tesis. Basınımız iyi ki var, eğitimimiz iyi ki var. Herkes işini yaparsa çok başarılı olur. Bundan sonraki süreçte benden eğitimin haricinde en ufak bir hareket beklemeyin. Eğitimde Aksaray'ı en güzel temsil edeceğimi buradan tekrar söylemek istiyorum ki doksan sekizden beri de bunun ispatını yaptığımızı düşünüyoruz ama bu devam edecek kısmet olursa. Bu cümleyi şunun için kurdum. Aşağıda gelirken zamanlama biraz manidar oldu dedi. Basın tabii, onu söyledik başta hocam, hayırdır bir vekillik adaylığı falan filan mı var gibi bir soru geldi. Bir kez denedim. Bir daha da dönmemek, düşünmemek üzere geri dönüş yaptık. Çünkü bana eğitim yakışıyor, size basın yakışıyor. Hatta şunu söyleyeyim, herkes işini yapsın. Ben vekillik de yapamam, muhtarlık da yapamam ama ben eğitimi yaparım. Sizler basını yaparsınız, biz de eğitimi yaparız. Eğer çalışılacaksa, Aksaray tanıtılacaksa, Aksaray'a hizmet edilecekse bizim işimiz oralardan daha da iyi olduğunu düşünüyorum. Sizin işinizin oralardan daha da iyi olduğunu düşünüyorum. Bambaşka bir dünya, çok iyi bilmediğimi düşünüyorum. O işi bilenler yapsın. Bizim işimiz eğitim. Deyip hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Ayaklarınıza sağlık. Bundan sonra inşallah ayda bir, iki ayda bir buluşup hasbihal edelim, dertleşelim. Çünkü basına bizim ihtiyacımız var. Basınımızın da ayakta kalabilmesi için kurumlara ihtiyacı var. Hep beraber herkesin ortak paydası Aksaray olunca mesele kalmamış oluyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Afiyet olsun diyorum. Geldiğiniz için de tekrar tekrar yönetimim adına, okullarım adına çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.